İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Kafkasya'da barış ve istikrar için bölgedeki tüm devletlerin uluslararası hukuka uygun adımlar atması gerektiğini söyledi. Karabağ Zaferi'ni hatırlatan Altun, bugün masada kazanılıyorsa bu sahada kazandığımız içindir dedi. Altun, küresel kaos çağında istikrarsızlaştırıcı bir unsur, istikrarlaştırıcı bir unsur Türkiye isimli kitabın tanıtım dolayısıyla Bakü'de düzenlenen toplantıya bir video mesaj gönderdi. O mesajın ayrıntıları var sırada.
Azerbaycan burada neredeyse 30 yıl süren işgali 44 günde bitirerek muhteşem, olağanüstü bir başarı elde etmiştir. Elde edilen bu başarıda Sayın İlham Aliyev'in liderliği, Azerbaycan ordusunun kahramanlığı ve Azerbaycan halkının fedakarlığı kilit bir rol oynamıştır. O dönemde barışı savunuyor gibi davranarak statükodan yana tavır koyanları unutmayalım. Bunlar ya kullanışlı aptal oldukları yahut da birilerinin çıkarlarına hizmet ettikleri için türlü sloganlarla işgalcilere karşı verilen bu meşru mücadeleye karşı çıkıyorlardı. Malumunuz bunların dünyasında Türk ve Müslümanın toprağını ve namusunu koruması meşru değildir. Bugün masada kazanılıyorsa bu sahada kazandığımız içindir. Gelecekte de bölgedeki tüm devletlerin uluslararası hukuka uygun olarak ve ortak faydayı gözeterek yapıcı adımlar atması 21. yüzyılda Kafkasya'nın bir barış ve istikrar havzası haline gelmesini mümkün kılacaktır.